Medeniyetin mensuplarıyız. Kültürümüz tüm bitkiler ve hayvanlar dahil canlıların tamamına karşı sevgi ve şefkatle yaklaşmamızı öğütler. Atalarımızdan, babalarımızdan devraldığımız ağaç, çevre, yeşil sevgisini yeni nesillere aktarmak en başta gelen görevlerimizden biridir. İmkanı olan her vatandaşımızın bahçesini fidanla, tarlasını ağaçla, vatan topraklarını ormanla süslemesi işte bu gönül zenginliğimizin ifadesidir. Ağaç dostu olan, orman dostu olan, çevre dostu olan insanın da dostudur, tüm canlıların da dostudur. Bunun için 11 Kasım tarihini ağaç dikme yanında içinde yaşayan tüm canlılarla birlikte ortak hayat alanımız dünyaya olan sorumluluklarımızı da hatırlama günü olarak görüyorum. Şayet biz dünyamıza sırt çevirir, onun dengelerine saygı göstermezsek, dünyanın bize vereceği cevapları karşılama gücüne sahip olmadığımızı asla unutmamalıyız. İnsanoğlunun bilhassa son asırlarda bitmez tükenmez bir hırsla doğal kaynaklara saldırması, tabiatın dengesini hiçe sayan adımlar atması artık sürdürülemez bir boyuta gelmiştir. Bir tarafta yanan devasa büyüklükteki orman alanları, diğer tarafta yaşanan sel baskınları, öteki tarafta süren kuraklık gibi değişen meteorolojik olaylar bize tabiatın ikazlarıdır. Biz bu ikazları görüyor ve verdiği mesajı alıyoruz. Ama bu felaketlerin müsebbiplerinin aynı bilince ve kararlılığa sahip oldukları konusunda derin şüphelerimiz var. Bir yandan iklim değişikliğinin yol açtığı sonuçların önüne geçilmesi konusunda üzerimize düşenleri yaparken diğer yandan da bu çarpık tabloyla mücadele ediyoruz. Diktiğimiz her fidan mücadelemizin işaretidir. Uluslararası platformlarda yükselttiğimiz her seste mücadelemizin remzidir. Değerli misafirler, Türkiye haksızlık ve adaletsizliklere karşı verdiği mücadelenin ardından Paris İklim Anlaşması'na taraf olarak 2053 yılı için sıfır emisyon hedefini ortaya koymuştur.
Ülkemizin orta ve uzun vadeli en önemli projeksiyonu olan 2053 vizyonunun merkezine yeşil kalkınma devrimini yerleştirdik. Paris İklim Anlaşması'nın 5. maddesi ormanların korunması ve güçlendirilmesini amaçlıyor. Orman varlığımızın artırılması hususunda dün olduğu gibi bugün de yarın da daima ön saflarda yer alacağız. Daha yeşil bir Türkiye hedefiyle son 19 yıldır Cumhuriyet tarihinin en büyük ağaçlandırma seferberliğini yürütüyoruz. Dünyada orman varlığı azalırken ülkemiz orman varlığını artıran sınırlı sayıdaki ülkelerden biri olmuştur. Son 19 yılda önceki 57 yılda yapılan ağaçlandırmanın 1,5 katına ulaşarak 5,5 milyar fidanı toprakla buluşturduk. Biz geldiğimizde 20,8 milyon hektar olan orman varlığımızı 23 milyon hektar sınırına getirdik. Birleşmiş Milletler Küresel Orman Kaynakları raporuna göre Türkiye ağaçlandırma çalışmalarında Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sırada yer alıyor. Yine aynı rapora göre yaptığımız ağaçlandırma ve rehabilitasyon çalışmaları ile dünya orman varlığı sıralamasındaki yerimizi 27. sıraya çıkardık. Hedefimiz 2023 yılı sonuna kadar dikilen fidan sayısını 7 milyara, ülkemizin orman varlığını yüz ölçümümüzün 1/3'üne ulaştırmaktır. Ayrıca insanlarımızın tabiatla en kolay şekilde buluşması için 136 adet şehir ormanı kurduk. Mesire yerlerinin sayısını 92'den 1663'e yükselttik. İnsanlarımızın tabiata olan ilgisinin artmasıyla son dönemin yükselen yıldızı haline gelen çadır ve karavan turizmini de teşvik ediyoruz. Milli park sayımızı 32'den 45'e çıkararak milli park alanımızı 907 bin hektara yükselterek ülkemizin tabiat değerlerini daha sıkı şekilde koruyoruz. Erozyonla mücadelede dünyaya örnek bir ülkeyiz. Türkiye 1970'li yıllarda her yıl ortalama 500 milyon ton toprağını erozyonla kaybederken ağaçlandırma faaliyetleri ve diğer tedbirlerle bu miktarı 154 milyon tona kadar düşürdük.
Yani artık her yıl Kıbrıs adası büyüklüğünde bir toprağı kaybetmiyoruz. Orman köylümüzün gelirini ve refahını artırmak için de önemli destekler veriyor, çok sayıda proje yürütüyoruz. Bu kapsamda orman köylerinde yaşayan 252 bin aileye 4 milyar lira kredi ve hibe desteği sağladık. Orköy kredilerinden faizi tamamen kaldırdık. Ayrıca ormancılık faaliyetlerinde çalışan 180 bin orman köylüsü aileye bugüne kadar orman işçiliği karşılığı olarak 22,3 milyar lira ödeme yaptık. Değerli misafirler, ülkemiz ormanlarının %54'ü yangınlara karşı hassas alanlardan oluşuyor. Son yıllarda en büyük orman yangınlarının yaşandığı Akdeniz bölgesi iklim değişikliğinden en çok etkilenecek bölgeler arasında gösteriliyor. Aşırı yüksek sıcaklıklar ve aşırı düşük nem şiddetli rüzgarla birleşince orman yangınlarının kontrol altına alınması da giderek güçleşiyor. İşte tüm bu olumsuz şartların ağır bedelini 28 Temmuz'dan başlayan bir dizi orman yangınıyla ödemek mecburiyetinde kaldık. Bu yıl ülkemizin 54 ilinde yaşanan 299 orman yangını ve 255 kırsal alan yangınıyla mücadele ettik. Orman Teşkilatımız, kahraman mensupları, desteğe gelen kurumlarımızın personelleri ve gönüllü vatandaşlarımızla birlikte bu yangınlara karşı cansiperhane bir mücadele yürüttü. Bu vesileyle verdikleri mücadele için genel müdüründen işçisine kadar orman teşkilatımızın tüm personeline milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Yangınlarda hayatını kaybeden orman personelimize ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşadığımız yangın afeti sırasında ülkemize hava ve uzman personel desteği sağlayan tüm ülkelere de buradan tekrar şahsım, milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Elbette yangınlar sadece ülkemizi etkilemedi. Dünyanın pek çok yerinde benzer afetler yaşandı. 2019 ve 2020 yıllarında 240 gün süren Avustralya'da son yıllarda ardı ardına yaşanan dev yangınlarda çok büyük alanlar yok oldu.
Amerika'nın Kaliforniya bölgesinde, Sibirya'da, İspanya'dan İtalya'ya kadar Avrupa'nın pek çok yerinde yaşanan orman yangınları önemli kayıplara yol açtı. Önümüzdeki yıllarda da devam edeceği belirtilen orman yangınlarına karşı uluslararası seviyede şimdiden güçlü işbirlikleri oluşturmamız gerekiyor. Ülkelerin sahip olduğu bilgi ve donanımı paylaşmaları bu afetle mücadelemizi kolaylaştıracaktır. Türkiye olarak aldığımız tedbirlerle yangına ilk müdahale süresini 40 dakikadan 12 dakikaya indirdik. Aynı şekilde yangın başına düşen alan miktarını da geçmişe göre yarı yarıya düşürdük. Orman Genel Müdürlüğümüz 21 binin üzerinde personeli ve farklı tiplerdeki 4311 aracı ile yangınlara karşı görev başındadır. Yangınlara karşı tarihimizdeki en zengin hava filosunu da bu dönemde kurduk. Attığı su miktarı ve etkin manevra kabiliyetine sahip amfibik uçakları bu yıl filomuza dahil ettik. Geçen yıldan itibaren insansız hava araçlarını da orman yangınlarıyla mücadelede kullanmaya başladık. Böylece 7 gün 24 saat ormanlarımızı gözetleyerek çıkan her yangına en kısa sürede müdahale imkanına kavuştuk. Bu görevler için halihazırda envanterimizde 9 insansız hava aracı ve 10 drone bulunuyor. Ulaştığımız teknik donanım kapasitemizi geliştirmeye ve iklim değişikliğinin etkilerine karşı teşkilatımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. Yanan orman alanlarını da süratle yeniden ağaçlandırıyoruz. Hedefimiz yangından zarar gören alanların ağaçlandırma çalışmalarını bir yıl içerisinde tamamlamaktır. Zarar gören orman alanlarımız öncelikli olmak üzere Geleceğe Nefes kampanyası ile her vatandaşımız için 3 fidan hesabıyla toplam 252 milyon fidanı inşallah yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız. Milli Eğitim Bakanlığımızda 24 Kasım vesilesiyle her öğretmen için bir fidan dikimi kampanyası başlattı. Bizim de 1000 fidan bağışlayarak katılacağımız bu anlamlı kampanyayla öğretmenlerimiz adına ülkemize 1 milyon 200 bin fidan daha kazandıracağız.
Fidan dikimi yaptığımız bu alanı da millet ormanı haline getirerek insanlarımızın hizmetine sunacağız. Önümüzdeki yılın sonuna kadar 81 ilimize 81 millet ormanı kurarak tüm vatandaşlarımızın bu hizmetten faydalanabilmesini sağlayacağız. Orman varlığımızı korumak ve gelecek nesillere aktarmak için hep birlikte çok daha fazla gayret göstermeliyiz. Dikilen tüm fidanların geleceğe ve dünyaya nefes olmasını diliyorum. Bu güzel programda bizlerle birlikte olan Macaristan Başbakanı değerli dostum Viktor Orban ile yanındaki heyete, çeşitli ülke ve uluslararası kuruluşların temsilcilerine ülkem adına tekrar teşekkür ediyorum. Sanatçısından sağlıkçısına, öğrencisinden öğretmenine kadar burada bizlerle birlikte olan tüm misafirlerimize ve ülkemizin dört bir yanında fidanları toprakla buluşturan vatandaşlarımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim, Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Canlı bağlantılarımız için efendim 4 noktaya canlı bağlantı gerçekleştireceğiz ve Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'yi de sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Bakanım. Efendim şimdi ilk bağlantı noktamız Artvin Yusufeli, karşımızda Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Ayşe Işın Işık.
Birlikte Milli Ağaçlandırma Günümüzü coşkuyla kutluyor. Birazdan toprakla fidanlarımızı buluşturmuş olacak. Saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım, arz ederim.
Teşekkür ediyorum. Yılmaz Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Yanınızda Artvin Milletvekili Erkan Bey'i görüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Artvin'den saygı selamlarımı arz ediyorum.
Fatih Tahtalı Bey'i Artvin İl Başkanımız görüyorum. Serdar Kılınç Bey'i Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı görüyorum. Ve Orman Bölge Müdürü Doktor Mimar Sinan Özkaya Bey'i görüyorum. Evet, şöyle bir zoomlayalım, çevreyi görelim.
84 milyon için üçer fidan. Evet, bu gördüğümüz binalar da Yusufeli Barajı'nın hemen yanı başında yeni yapmakta olduğumuz yerleşkeler. Kısa zamanda buralara halkımız inşallah yerleşmiş olacak. Evet, gördük ve Ankara'dan selamlar, sevgiler diyoruz. Şu anda mikrofon sizde. Dolayısıyla Ankara'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ve hayırlı olsun diyerek ya Allah, Bismillah.
Bizlerden de selamlar, saygılar Sayın Cumhurbaşkanım.
Arkadaşlar hemen şeye gidelim. Fidanlarımıza geçelim. Tamam.
Evet, şu anda ağaçlarımızı, fidanlarımızı toprakla buluşturuyoruz ve can suyunu da veriyoruz.
Mikrofon lazım olan.
Hayırlı olsun. Evet, şimdi Tunceli ilimize geçiyoruz. Tunceli'de Bakan Yardımcımız Mehmet Hadi Tunç'u görüyorum. Hadi Bey, duyuyor musun bizleri?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım,
Evet, Mehmet Ali Özkan Bey, Tunceli Valisi.
Tunceli Munzur Üniversitesi kampüsünden sizleri
Tunceli Valisi Mehmet Ali Özkan Bey, Sercan Özaydın Bey, Tunceli İl Başkanımız, Melike Gökalp, Milliyetçi Hareket Partisi Tunceli İl Başkanı, Profesör Doktor Ubeyde İbek, Munzur Üniversitesi Rektörü ve Salih Çetiner, Elazığ Bölge Müdürü. Hadi Bey, mikrofon sizde. Buyurun. Bir taraftan da şöyle geniş açı zoomlayalım, alanı görelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Tunceli Munzur Üniversitesi kampüsünden sizleri saygıyla selamlıyoruz. Efendim bugün Tunceli'de 14 lokasyonda 83 bin fidanı ve 14 çeşidiyle toprakla buluşturuyoruz. Efendim zat halinizin gördüğü gibi kalabalık bir grupla üniversite öğrencilerimiz, Tunceli vatandaşlarımız, Tunceli'deki gençler ve jandarma kuvvetine bağlı jandarma personelimizle beraber şu anda bu sahada 800 fidanı toprakla buluşturacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, Mavi Ladin fidanı zat halinizin ismiyle toprakla buluşturuyoruz. Zoomlanırsa fidanı göreceksiniz. Çok kıymetli ve uzun ömürlü bir fidan olarak tespit edildi.
Gördük. Çok teşekkür ediyorum.
Arz ederiz efendim.
Bizler de çok çok teşekkür ediyoruz. Ankara'dan sizlere selamlar, sevgiler ve hemen önümüzdeki toprakla fidanları ve ağaçları buluşturabiliriz. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Bir taraftan da tabii can suyunu verelim. Hayırlı olsun. Fidanlar ağaca dursun. Evet, şimdi Kırklareli'ne geçiyoruz. Kırklareli'ne geçiyoruz. Kırklareli'nde Akif Bey bizleri duyuyor musun? Akif Bey bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Kırklareli Valisi Osman Bilgin Bey'i görüyorum. Selahattin Minsolmaz, Kırklareli Milletvekilimiz. Alper Çiler Bey'i görüyorum, Kırklareli İl Başkanımız. Şaban Savaşan, Milliyetçi Hareket Partisi Kırklareli İl Başkanı. Yusuf Şahin, İstanbul Orman Bölge Müdürü. Şöyle bir bölgeyi zoomlayalım ve geniş açı her tarafı görelim. Ve geniş açı her tarafı görelim. Maşallah. Maşallah.
Evet Akif Bey. Evet Akif Bey.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle sizleri 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde Kırklareli Pınarhisar ilçemiz Osmancık köyünden saygıyla selamlıyoruz. Efendim, bugün 100 hektarlık alanda yaklaşık 12 değişik türde ve 201 bin adedi toprakla buluşturuyoruz. İnşallah bu sayımızı yıl sonuna kadar bütün Kırklareli genelinde 1.083.000 adede ulaştıracağız. Buradan Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz ve değerli bütün öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, katılımcılarıyla birlikte sizleri fidanlarımızı toprakla buluşturmak üzere saygıyla selamlıyoruz. Arz ederim efendim.
Evet, biz de Ankara'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir taraftan toprakla buluşturalım. Bir taraftan can suyunu verelim ve ya Allah, Bismillah. Evet, hayırlı olsun. Nerede? Evet, şimdi de Muğla'ya geçiyoruz son olarak. Muğla'da Fatih Bey bizleri duyuyor musun? Muğla'da Fatih Bey bizleri duyuyor musun?
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Muğla'dan, Güvercinlik'ten, Milas'tan sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Muğla'lı hemşehrilerimizin sizlere olan sevgisini ve selamlarını iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Orhan Tavlı Muğla Valimizi orada görüyorum. Mehmet Yavuz Demir AK Parti Muğla Milletvekili, Yelda Erol Gökçan AK Parti Muğla Milletvekili, Kadem Mete AK Parti Muğla İl Başkanı, Mehmet Korkmaz Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanı, Yasin Yaprak Muğla Orman Bölge Müdürü. Yasin Yaprak Muğla Orman. Hazır mıyız?
Evet, şu anda ağaçlarımıza toprakla buluşturalım ve bir taraftan da can suyunu hep birlikte verelim.
Burası anlamlı ve özel bir yer.
Ve bir taraftan da can suyunu hep birlikte verelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, burada çocuklarımızla, gençlerimizle, büyüklerimizle bütün Muğla olarak bir festival havasında, bir bayram havasında ağaçlandırma bayramını Türkiye'ye hediye ettiğiniz ağaçlandırma gününde Muğla'da yanan bütün her yeri, her metrekaresini ağaçlandırma noktasında 78 hektar üzerinde 125 bin fidanı toprakla buluşturuyoruz. Sağ olun saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Sağ olun, var olun.
Toprakla buluşturuyoruz. Sağ olun saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Demek ki 780 dönüm araziyi inşallah bütün bu yangın afetinden sonra şimdi yeniden yeşille ve ağaçlarla buluşturmuş olacağız. Can suyunu verelim, toprakla buluşturalım. Yeşil Muğla'yı inşallah süratle ihya etmiş olalım. Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Böylelikle Sayın Cumhurbaşkanımız dört farklı noktaya canlı bağlantı gerçekleştirerek fidanları toprakla buluşturdular. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek müsaadenizle Zatı Devletleri'nin 2020 yılında fidan tohum seti hediye ettiği iki çocuğumuz buradalar. O tohumları büyüttüler ve fidana dönüştürdüler ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bu fidanları takdim etmek istiyorlar. Ve Hatice Sultan Kızılkaya ve Ömer Kerim Kırcı çocuklarımızı sahneye davet ediyoruz.
Bugün genç yaşlı herkes fidan töreninde, Milli Ağaçlandırma töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da çocuklar geleceğimizin fidanları, Cumhuriyetimizin fidanları ağaç.